Üzerinden akım geçen düz tel etrafına manyetik alan oluşturur. Bu alanın yönü sağ el kuralı ile bulunur. Sağ el kuralı, sağ elin baş parmağı akım yönünü gösterecek şekilde tel avuç içine alınırsa tel çerçevesinde bükülen dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterir. Yatay masa üzerine aynı düzlemli olarak şekildeki gibi yerleştirilen deney düzeneğinde anahtar açık iken pusula şekildeki gibi durmaktadır. Anahtar kapatıldığında pusulanın hareket yönü hareketi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi iletken telden geçen akımın pusula üzerinde sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru bir manyetik alan oluşturduğunu görürüz. Pusula bu alanın etkisinden kalarak N kutbu sayfa düzleminden yukarıya doğru kalkacaktır. Ve bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir grup öğrenci düz telden geçen akımın etrafında oluşturduğu manyetik alanın yönünü belirlemek için deney düzenekleri oluşturuyor. Buna göre pusulanın N kutuplarının hareket yönleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada sağ el kuralına göre yapılacaktır. Birinci düzenekte manyetik akım sayfa düzleminden içeriye doğru, baş parmağınızı içeriye doğru koyduğunuzda manyetik alanın yönü bakın saat yönünde olacaktır. İkinciye baktığımızda baş parmağımı dışarıya doğru koyduğumda manyetik alanın yönü aşağıya doğru N kutbunda olduğu için bu zaten hareket etmez. Üçüncüye baktığımızda ise baş parmağımızı akım yönünde koyduğumuzda manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru olacaktır. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Akım makarasının merkez ekseninde oluşturduğu manyetik alanın yönü sağ el kuralı ile bulunur. Sağ elin dört parmağı akım yönünü gösterecek şekilde makara avuç içine alınırsa dört parmağı dik açılan baş parmak manyetik alanın yönünü gösterir. K L mıknatısları ile akım makarası aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde mıknatıslar ok yönünde harekete geçiyor. Buna göre bir, iki, üç, dört numaralı kutupların işaretleri nasıldır? Şimdi akım makarasının üstünden bir akım geçiyor. O zaman ben de makaranın üzerinden elimi doladığımda manyetik alanın yönü sol tarafa doğru olur ve bu kutup N kutbu olur, şurası S olur. E bu bunu kendine çekiyorsa burası S olacaktır ve burası N olacaktır. Bu da bunu kendine doğru çekiyorsa burası N olacaktır ve burası S olacaktır. Şimdi birinci kutbumuz N, ikinci kutbumuz S, üçüncü kutbumuz N, dördüncü kutbumuz S'tir. Cevabımız C şıkkıdır. Sonsuz uzunluktaki düz tellerden geçen akımların oluşturduğu manyetik alan şiddetleri telden geçen akım şiddeti ile doğru, tele olan dik uzaklıkla ters orantılıdır. Manyetik alan vektörel büyüklüktür. Bu nedenle bileşke manyetik alan bulunurken işlemler vektörel yapılmalıdır. Sonsuz uzunluktaki K ve L iletken tellerden yönü bilinmeyen akımlar geçtiğinde O noktasında meydana gelen bileşken manyetik alan B olup yönü sayfa düzleminden yukarı yönlüdür. Sadece L telinden geçen akımın yönü ters, yön, ters çevrildiğinde O'daki manyetik alan şiddeti arttırıp yönü değişmektedir. Buna göre ilk durumda yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş.
Birinci öncülde ne diyor? K'dan geçen akımın yönü sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. L'den geçen akımın yönü sayfa düzleminden içeriye doğrudur. L'den geçen akımın şiddeti K'dan geçen akımın şiddetinden küçüktür. Şimdi K'dan geçen akımın yönü sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. L'den geçen akım sayfa düzleminden dışarı yönünde olmalıdır. D iki bölü D bir olduğu için akımların büyüklükleri kıyaslanamaz. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.